Öğretmeninin on, onun potansiyeline e, inanması, onun kendine inandığından daha çok inanması e, ve ona güvenmesi, bu potansiyeli aya, e, açığa çıkarması ve bunun Erhan Hoca üzerindeki etkisi, hatta gözleri de doldu bunları anlatırken. Aslında Ahu Serter de bence binlerce kadın için bunu yapıyor. E, onların hayatına dokunuyor. Bir kanatta girişimci kadınlar e, yetiştiriyor. Girişimci kadınları keşfediyor, yetiştiriyor, gelişiyor. Bir kanatta girişimci, e, yatırımcı kadınları buluyor. Onlara yatırımcılığı öğretiyor ve onları hayata katıyor, birer yatırımcı olmalarını sağlıyor. Sonra da bu iki kanadı birleştiriyor. Girişimcilerle yatırımcıları ve çok güçlü bir ekosistem kuruyor bence. E, gerçekten e, güçlü ve gerçek bir ekosistemden bahsediyorum. Bu yatırımcılar paralarını koyuyorlar, zamanlarını koyuyorlar, fikirlerini koyuyorlar o kadınların arkasına, e, girişimci kadınların arkasına ve aslında onlara mentorluk ederken onların içindeki potansiyeli e, açığa çıkarmak için çalışıyorlar. Ben bir Arya girişimcisi olarak e, bu desteği birebir deneyimledim. E, sadece Türkiye'de değil, Londra'da da Twin'e hem yatırım yapıyorlar hem e, bize mentorluk yapıyorlar. Ben her zaman desteklerini çok yakınımda hissediyorum ve Erhan Hoca'nın hissettiği şeyi ben de Arya ile birlikte hissediyorum. Yani bazen biz tereddütler içindeyken oradaki yatırımcıların ve mentorların bize ne kadar inandığı e, bana her seferinde cesaret veriyor. Bence yani e, özetle Ahu Hanım kadınların yükseltilmesinde bir rol model. Ben öyle görüyorum kendisini. Sadece kadın değil aslında erkekler de bu ekosistemin bir parçası ve Ahu Hanım da e, çeşitliliğin buradan geldiğini e, düşünüyor. Erkeklerin kadınların birlikte çalışıyor olmasına, eşit şartlarda en yüksek e, mertebelerde birlikte çalışmasından. O yüzden de aslında bu hani geleceği e, bu şekilde bence güzelleştiriyor. E, bugün bu salondakiler ve binlerce izleyiciyle e, kendisini bence can kulağıyla dinleyelim ve çok şey öğreneceğimizi düşünüyorum. Öncelikle Ahu Hanım hoş geldiniz. Kısaca sorulara geçmem, çok güzel sorular hazırlamışlar ama sizin vermek istediğiniz e, birkaç cümle, e, mesaj var mı?
Aslı'cığım çok teşekkür ederim. Çok da güzel şeyler söyledin hakkında. Biz de e, ne kadar e, yaşlı olsak da yani sizlere göre kendimizle ilgili güzel şeyler duymak bizleri de motive ediyor. E, çok mersi. Bu arada Erhan Hoca ile ilgili de yani bundan yirmi yıl önce bile beni e, konferanslara davet edip konuşmalar yaptırmaya başlayan ilk kişilerden birisi odur. Aslında potansiyeli ilk keşfetmek, onunla beraber ilk e, kontağı yakalayıp o yolculuğa ortak olmanın ne kadar önemli bir şey olduğunu ben ondan öğrendiğim şey aslında şu anda benim yaptığımda Erhan Hoca'nın bana yaptığı Y G A'da sizlerle beraber, yani sizlerin hayallerine ortak olmak ve bunu yeterince erken zamanda yapmak. Benim amacım da bu. Hepiniz hoş geldiniz sevgili genç arkadaşlar.
Dediğim gibi ben hayallerinize erken aşamada ortak olmak için buradayım. Ve Y G A ve Y G A gibi düşünen, yani aynı konsepte düşünen gençlerin de pek çok problemin çözümü olacağını düşündüğüm için buradayım. Sadece kadınlar değil, şöyle düşünüyorum aslında, kaç tane problem çözebilirim hayatım boyunca diye düşünüp bir tanesinin kadın problemini çözersem bayağı iyi bir şey, bir değer yaratmış olurum diye düşünüp kadınlarla ilgili başladım. Ama aslında bir otomotivciyim, yatırım yönetimcisiyim. Otomotivin de nereye gideceğini, trafik sorununu örneğin nasıl çözebilirim diye problemden başlayıp mobiliteye girdim. Böyle farklı farklı girişimlerim var ama hep motivasyonum nasıl problem çözebilirim ve çözdüğüm problemin getirisi para dışında başka ne olur, nasıl bir etki yaratırım? Bunları düşünerek hep işe başlayan birisiyim. Zamanımı ve bütün enerjimi de buna göre kullanıyorum. Bugün de o yüzden karşınızdayım. Beni de davet ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz Ahu Hanım. Yani şey, fikirden önce etki, nasıl bir etki yaratırım ve nasıl güzel bir etki yaratırım diye düşünmek. Ben onun altını çiziyorum burada. Şimdi sorularımıza geçelim isterseniz. Ben e, değil kendileri soracaklar. Bugün soru sahipleri burada. Sadece gelen sorulara şöyle bir baktığımda iki tane soruyu çok benzettim birbirine. Bence onları arka arkaya alıp sizden bir e, yanıt bekleyelim. Önce Kerim'e, Kerim Polat'a söz vereyim. Kerim, e, sorunu e, burada Ahu Hanım'la paylaşabilir misin?
Merhabalar. Ee, İnsan birlikte en çok zaman geçirdiği beş kişinin ortalamasıdır sözüne katılıyor musunuz? Bir de çevrenizdeki insanların kişiliklerinin ve yaptıkları işlerin sizin fikirlerinizin oluşumunda etkisi oldu mu?
Kerim, bir de nereden geliyorsun, e, memleketin, okulun, çok kısa da kendini tanıtsana.
Ee, Elazığlıyım ben. Şu anda Elazığ'dayım zaten. ODTÜ'de uluslararası ilişkiler okuyorum. Hazırlık sınıfıyım.
Süper, hoş geldin Kerim. Bir de e, Ceylin Çelik. Kendisi burada mı bakıyorum?
Evet, buradayım.
Süper Ceylin. Sen de kısa kendini tanıttıktan sonra sorunu sorarsan ikisini birlikte yanıtlasın abi.
Adım Ceylin, soyadım Çelik. dokuzuncu sınıf öğrencisiyim. Aydın'da yaşıyorum. Ee, benim sorum da birazcık benziyor Kerem'in sorusuna. Hayatınızda sizi destekleyen kişiler oldu mu? Bu kişiler yanınızda olmasaydı yine de bu noktaya gelebileceğinizi düşünüyor musunuz?
Teşekkürler. İkisi de çok güzel soru.
Evet.
Bayağı da düşündüm. Şimdi e, Kerem şunu düşündüm. Beş kişinin ortalaması mıyız etrafımızdaki? Evet, yani etrafımızdaki beş kişinin önemi çok fazla var ama şöyle bir soru soruyorum ben de size geri. Neden beş kişiyle yetiniyoruz? Benim aslında bütün mindset'im yaptığım şeylerde biliyorsunuz growth mindset diye şimdi büyü, büyüme odaklı kafa yapısı. Şu anda ders olarak bile e, uygulanıyor. Şimdi bir kıtlık mentalitesi var, bir de bolluk mentalitesi var. E, yani ben niye beş kişiyle ortalama alayım? E, bunu bir milyon kişi yapamaz mıyım? Ha, bir milyon kişinin beni ve benim onları çok iyi tanımam, evet çok mümkün değil ama sonuçta beş kişiyi ne kadar daha fazlalaştırabilirsem etrafımdaki hem bilgisel hem vizyonsal olarak aslında benim ortalamam daha çok yükselir diye düşünüyorum. O yüzden de yaptığım bütün her şey, farkındaysanız platform mentalitesi diye bir şey var. Teknolojide bir platform kurma işi vardır. Teknoloji işinde bunlara bakmaya başladıktan sonra neden insanların da platformu olmasın, bilginin de? Yani bu birliktelik zekası dediğimiz şeyi niye sadece yanımızda tanıdık ve bildiklerimizle sınırlıyoruz diye düşündüm. E, etrafımızdaki insanların bizim hayatımızdaki yerinin yüzde yüz etkisi olduğuna çok inanıyorum. Sadece bu insanların illa bizimle fiziksel veya çok yakın olması gerektiğini düşünmüyorum. Yani beni çok etkileyen, e, Meksika'da oturan insanlar bile var. Belki senede onlarla iki kere göz, görüşüyorum. Şey olarak yani bir online veya onların bir konferansını dinliyorum. Ama onların etkisi ve beni iyi tanıyorlar. Bu arada bir insanı tanımak için de yani yıllarca birlikte vakit geçirmeye gerek yok. Aslında bir takım püf noktaları var bu işin. Ee, daha exponential bir e, ortalama, e, yani exponential bir yaklaşımla ortalamayı yükseltebiliriz. Hemen Ceylin'in sorusuna geçeyim. Ee, Ceylin neydi? Dur hatırlatsana bana. Unuttum. Ha, şey, yardımcı olan.
Ee, hayatınızda,
Hı.
hayatınızda sizi destekleyen kişiler oldu mu? Bu kişiler yanınızda olmasaydı yine de bu noktaya gelebileceğinizi düşünüyor musunuz?
Tamam. Şimdi böyle kişiler böyle bir tane beni aldı da hani elimden götürdü diye bir kişiler olmadı açıkçası. Ee, hayatınızın her döneminde farklı farklı insanlarla karşılaşacaksınız. Belki onlarla bir zaman fazla mesai yapacaksınız. Bir zaman sonra onlardan alacağınız desteğe aslında ihtiyacınız kalmayacak. Ve başka insanlara doğru geçeceksiniz. Bu onları unutmak anlamında değil. Asla ben mesela unutmam. Ee, bir kişi bana eğer yardım etmişse onunla olan ilişkimi her zaman e, tutup ona ben nasıl bir geri dönüş yapabilirim hayatımda diye bunu e, yani raflarınıza koyacaksınız bu insanları ve mutlaka e, herkes de illa böyle fiziksel bir return beklemez. Bazısı onore edilmeyi bekler, bazısı gurur bekler. Bazen o kişinin o gün çok yüksek pozisyonda olan bir kişinin belki yirmi beş sene sonra e, sizin e, kredibilitenize ihtiyacı olacaktır. Doğru anda o kişiye e, size belki de yardım istemeden, yani e, o yardımı vermek e, çok önemli. Şimdi benim böyle bir dolu insan oldu hayatımda. Bazıları kendileri bana destek olduklarını fark ettiler. Bazıları hiç farkında bile olmadılar.
Bazen okuduğunuz kitaptaki bir biyografideki bir e, kelime bile aslında sizin hayatınızın akışını değiştirebilir. Bir tane örnek vereyim. Diane Furstenberg'in bir biyografisini okuyordum. Şimdi Diane Furstenberg tarz ve şey olarak bana benzeyen bir kadın değil. Yani kendimle özdeşleştirdiğim bir kadın değil. Modacı, böyle biraz paradan puldan anlamayan, hayalperest bir kadın. Ama e, orada bir şey söyledi ve o benim mesela çok, e, benim yaşadığım hayata bir türlü kimse bir isim e, şey yapamıyordu. E, konduramıyordu. Çünkü yani erkek gibi özgür kararlar verebilen, yaşayabilen, işte belki aile sistemi biraz daha farklı. Çocukların biri Amerika'da okuyor, biri orada okuyor. İşte bazen kocasıyla iki ay ayrı kalabiliyor. Ee, bazı yapılara böyle uymuyordu. Diane Furstenberg'in kitabında şunu dedi. Bir adamın hayatını bir kadının bedeninde yaşamak çok güzel bir şey demişti Diane Furstenberg. Sonra baktım, aa dedim aslında benim yaptığım iş bu. Yani bir erkeğin hayatını bir kadının bedeninde yaşamak aslında çok güzel bir şey. O gün bana Diane Furstenberg müthiş bir destek oldu. Aslında valide etti benim şeyimi. Pardon, ben konferanstayım. Acil mi? Evet. Canlı yayının şeyleri.
Şu anda da görüyoruz bir erkeğin <laughs> hayatını bir kadının bedeninde yaşama, iş hayatında olan bir kadının hayatını arkadaşlar görün. Her an odaya girilebilir, acil işler çıkabilir.
Aynı taraftan da kızım aradı.
<laughs>
Evet. Mesela bunlardan hiç çekinmemeyi, böyle heyecanlanmamayı, ne olacak yani, okey olmuşsa çözersiniz e, gibi yaklaşımlar yaşamayı, işte bu erkeğin e, kafa yapısını aslında bu yüzden çok beğeniyorum ve bir kadının bütün güzel özellikleriyle beraber birleştirdiğiniz zaman Voltron oluyor. E, bu yüzden de aslında işte dengeli e, takımlara yatırım yapmak benim için çok önemli. Biraz önce de okudum bu arada, Almanya ilk e, dengeli kabineye ulaşan e, şey oldu, ülke oldu. Yani kabinesinde yüzde elli elli oldular. İşte bir şeyin lideriyseniz aslında bazı şeylerin öncülüğünü ve ilk yapanı olmak. Amalara işte yok pozitif ayrımcılık yapalım ama yapmayalım mı, işte o öyle böyle, bunları tartışmadan yapan tarafta olmak benim için hep önemli oldu. Dolayısıyla etra- yani e, hayatımdaki bir sürü insan var. E, sizler bile, yani sizlerin içinden bile benim hayatımı kolaylaştıran ve bana destek olan insanlar var. Ama sadece bir kişiye takılıp kalmak veya üç kişiye takılıp kalmak da bence bir kıtlık mentalitesi. Herkesi e, hayatınıza dahil edin ve onlar sizin için.
Çok güzel Ahu Hanım. Herkesten öğrenecek bir şey var. Bir bunun altını çiziyorum. Bir de az önce söylediğiniz şey, ben de kendimi sorguladım.
Biz genelde mentorluğu hep böyle tek taraflı görürüz. Yani biz alan kişiyizdir, mentor verendir. Ama ben mentorlarıma geri veriyor muyum? Ee, buradaki odadaki ve bizi dinleyen öğrenciler için de Y G A'dan mentorlukları alacaksınız. En güzel belki geri verme şekli sizdeki gelişimi onlara göstermek. Çünkü onlar bunun için yapıyor zaten. Ve bunu gördüklerinde daha fazla vermek için heyecan duyuyorlar. Çünkü karşılığını görüyorlar. Belki de en büyük geri dönüş o. Ben de bugün mentorlarıma dönüp bir kez daha teşekkür edeceğim. Tam az önce anlattığınız konuyla ilgili Ahu Hanım, Pelin'in e, bir sorusu var. Bence güzel bağlandığı için e, şeyde yoktu, size gönderdim. Nisa da bugün olmadığı için e, Pelin'in sorusunu alıyoruz. Ama çok benzer bir konsepte sorduğu için Pelin buyur. Sen sor istersen direkt.
Ee, Benim adım Pelin Özdemir. Nazilli Menderes Anadolu Lisesi onuncu sınıf öğrencisiyim. Benim sorum şu, e, siz böyle bir organizasyonu yapmak için fikrinizi ilk açıkladığınız zaman e, etrafınızdan gelen tepkilere nasıl e, başa çıktınız? Çünkü günümüzde kadınlara çok fazla söz hakkı verilmiyor. Yani e, çok fazla bir şeyin içinde bulunamıyorlar ama siz bunları başarmak istediniz ve ilk açıkladığınızda gelen tepkiler ne oldu? Ben bunu çok merak ediyorum.
Ah Pelin'cim, hayatımın hikayesi bu. Ee, çünkü hep çok fikirleri olan ve farklı bir tiptim. Ee, lisede bile aslında bazen okulda ne kadar akıllı insanlarla beraber olsam bile arkadaşlarım bile sana ilk gülenler oluyor. Yani en yakınların aslında sana ilk gülenler oluyor. Ee, buna alışmak, bu bizi yıkabilir. Yani seçim meselesi, beni yıkmasına izin verebilirim veya beni daha güçlü yapmasına izin verebilirim. Gandhi'nin bir sözü var, beni çok etkiledi ve şu anda iş yerimin duvarında asılı. Yani önce sana gülerler, sonra dalga geçerler, işte e, sonra kabul ederler ve en sonunda sen kazanırsın diye. E, o kadar güzel söylemiş ki vazgeçmemek çok önemli. Ben hayırı ve dalga geçilmeyi, alay edilmeyi kendime motivasyon aracı olarak görüyorum. Biri eğer benim şeyime hadi ya saçmalama dediği gün ben daha fazla motive oluyorum. Gerçekten aslında psikolojide böyle bir şey var. Bu yükleme yapmakla ilgili ve işte şey bu hipnozda hani aslında kafanı nasıl düşünmeye program. Ben küçükten beri kendime hipnoz yapmayı öğretmişim sanırım. Bunu duyduğum zaman yapamazsın mesela, yapamazsın, müthiş motive edici bir şey benim için. Hatta bazen şimdi çok yaşım ilerleyip evden çıkarken eşim diyor ki ne olur diyor, ne olur ben yani ben iyi değil dedim diye gidip bir şirket satın alma olur mu diye bana yalvarıyor. Çünkü o hayır mesela bu kötü bir fikir. Şimdi o beni daha çok o fikre bakmaya şey yapıyor ama tabii ki şunu da öğrendim. Her hayır denilen kim hayır diyor sana ve neden hayır diyor. Al, duy ama yine kendi kararını kendin ver.
Yanlış olacaksa da senin yanlışın olsun. Eşime de öyle söylüyorum. Benim kafam, eşim de risk yöneticisi böyle, bu arada ve biz lise ikiden beri aynı sırada oturduk. Lisede, üniversitede, master'da. O yüzden benim aslında sağduyum gibi çalışıyor. Ee, ve bu kadar sevdiğim bir insana bile şunu söylemem gerekiyor ve saygı duyduğum çok akıllı birisidir. Ee, duydum seni, anladım ee, ama ben kendi kararımı vereceğim. Ve şu an mesela karar vermeye hazır değilsem vermem. Ee, bu insanın içindeki bu öz döngüyü kendi içinde sağlaması, aslında önce kendine güvenmesi çok çok önemli. Gençken birazcık zor oluyor ama ne kadar erken başlarsanız alıştırma yapmaya o kadar erken olur. Liseden yine bir örnek vereyim. Ben böyle değişik dizayn şeylerine falan çok meraklı bir çocuktum. Böyle o zaman da Almanya'dan plastik böyle zürafa tokalar, zürafa şeklinde, fil şeklinde falan. Şimdi mesela on beş on altı yaşında bir kız çocuğunun herhalde öyle zürafa, fil, mil takması herhalde çok cool gözükmüyor. Bana, bana göre çok cool'du bu arada da. Ben takıyorum diye bana gülüyorlarmış. Bunları duydum arkadaşlarım. O ahu da bütün hayvanları kafasında gezer falan. Zaten inektir. Ee, işte sonra şey yapmaya başladılar bana. Gülen inek, hatta yıllığımda hep de güler, gülerim. Hala gülüyorum çok şükür ki. Aa, çok gülüyor. Mesela bana bu dalga geçtikleri için gülmeyi bırakabilirdim. Ee, çocuklarıma, kızlarıma diyorum ki şimdi bir kadının en giyebileceği en güzel aksesuar gülüşüdür. Başka bir şeye gerek yok aslında. Ee, kendinizde olan şeylerin iyi olduğunu önce kendiniz inanmalısınız ki başkaları da sizi takip etsin. Gülen inek derlerdi. Sonra bir gün bu Lavaş Kiri diye, gülen inek diye bir karper peynir markası vardı, biliyor musunuz? Ben bu arada onun Lavaş Kiri'nin gülen inek olduğunu bilmiyorum. Bir yarışma açılmıştı onlar bir şey. Ben de her yarışmaya katılırdım. Katıldım. Bir tane bir şey kazandım. Bana bir tane inek, üzerine gülen inek olan bir çanta e, hediye ettiler. Aldım. Onunla okula gittim o gün. So what? Gülen ineksem gülen ineğim yani. E, çok da memnunum bundan diye. E, bunu görünce insanlar zaten size tavrını değiştiriyor ve onlar bir ikinci konuda, üçüncü verdiğiniz, yaptığınız fikirde bu kadar e, sizi rencide etmeye çalışmıyorlar. E, bir, tam da yarama dokundun. Yani e, sizlere çok oluyor, görüyorum kendi kızlarımın hayatında. Lütfen e, içinizden gelen sesi kimsenin bozmasına izin vermeyin. Üstüne gidin, onunla gurur duyun.
Çok güzelmiş Ahu Hanım. Ben spontane bir soru atıyorum ortaya. Bu bahsettiğiniz e, e, güzel özellikleri diyeyim, e, becerileri e, Arya'da kullanıyor mu? Arya'da yapabiliyor mu kendi hayatında? Kızlarınızı da bu şekilde yetiştirebiliyor musunuz? Daha doğrusu kendi, hani bir de terzi kendi söküğünü dikemez diye bir atasözümüz vardır ya, ailede bu nasıl gidiyor şu anda?
Ya tabii üç çocuğu olunca insanın aslında şey laboratuvar gibi. E, bunu denedim Asude. Baktım ki her çocuk aynı değil ve her çocuk anasına ve babasına benzemek zorunda da değil. Bunu da kabul etmek zorundayız ve aslında anne baba olarak bizim görevimiz o çocuğu anlayıp onda ne çalışıyor onu bulup e, ona göre çocukları yönlendirmek. Benim küçük kızım Arya bana en çok benzeyen, beni o yüzden en çok yoran. Çünkü o kadar inatçı ki hiçbir şey kabul ettiremiyorum. Ve böyle zamanlarda, ona çok sinirlendiğim zamanlarda kendime dönüp ya bak sen de böyleydin ve bir yolun vardı ve bir, mutlaka bir bildiği vardır diyorum. Ona öyle yaklaşmaya çalışıyorum. Bir de şöyle soruyorum mesela, sen olsaydın sana nasıl yaklaşılmasını isterdin sorup araya direkt oradan giriyorum. Bu çok çalışıyor. Daha öbür büyük kızlarım farklı karakterler. Onlara da istedikleri gibi şeyler yapmaya çalışıyorum. Ama ben şunu da gördüm. Galiba benim gibi bir anne olmak, anneleri olmak da çocuklar için bu da bir baskı. Yani bu ara gençlerde şeyi görüyorum. Her şey bir baskı kaynağı. E, ama bunu bahane olarak kullanabilirsiniz. <laughs> Ay, her şey üzerime baskı yapıyor. Okey yani. End. Yani bununla, bu baskıyla ne yapıyorsun? Bunu nereye çevirdin? E, çocuklarıma da bunu söylüyorum. Tamam. E, benim gibi bir annesi olması evet çok zor. Ama iyi tarafları da var. Şimdi onlara fokus olalım. Size nasıl yardımcı olabilir? E, öyle yapmaya çalışıyorum. Yani aslında gençlerle ilişkim çok da güzel şeyler öğreniyorum. Yani süper. Bütün öğrenmek istediğim konulara çocuklarımı yönlendirmeye çalıştım. Onlarla ilgili işte girişimler kuruyorum. O girişimlerdeki öğrendiklerimi onlara aktarıyorum. Ve aslında kendi çocuklarımla, benim hayalim şu çünkü, böyle çocuklarım falan etrafımda olsun, torunlarım, komün gibi. E, aynı Arya Kadın Yatırım Platformu'nda falan. Ve onlarla devamlı böyle anneannelerine gelmekten çok mutlu oldukları bir Wonderland gibi bir şey yaratayım. E, ne kadar erken başlarsan bu sistem dizaynı o kadar iyi. Bunları yapmaya çalışıyorum aslında. Çok keyifli.
Vallahi biz de gelmek istiyoruz o Wonderland'e.
Herkes, bu arada benim kanım, benim kanımdan olmanız hiç şart değil.
<laughs> Y G A gönüllüleri olarak.
Fark Labs'de, İnovasyon Laboratuvarı'nda sizler gibi o kadar güzel e, insanlarla çalışıyorum ki herkes illa işe girmek zorunda da değil. Girişimci olan var, yanınızda çalışan var, başka bir girişimde çalışan var. E, hiç önemli değil. Bu arada benim lakabım Fark Labs'de şeyi serbest bıraktık. Herkes kendi e, ünvanını kendi seçiyor.
E, istediğin ünvanı kartına yazabiliyorsun. Benim ünvanım Mother of All Things.
<laughs> Çok güzel.
<laughs>
<laughs> Bu arada e, gerçekten biz salı günü Ahu Hanım'la birlikteydik ve bir televizyon programına katıldık. Orada da böyle Arya'dan bir grup işte yatırımcı, yine girişimci, çalışan, profesyonel çalışanları. Öyle güzel bir ekosistem var ki şu an bu anlattıklarınızı birebir görüyorum. Yani e, hem samimi ama hem de iş bitirici. Yani orada da inanılmaz bir çift kanat var. Çünkü bazı samimi ortamlar olur, orada üretkenlik, verim olmaz. Verimin olduğu yerlerde hiyerarşi olur, diğeri olmaz. İki kanatlı, çok çok sıcak, çok samimi ama aynı zamanda çok üretken bir iklim gördüm ben orada. O yüzden e, umarım e, bütün Y G A gönüllüleri de bir gün yolu oradan geçer. Fark Labs'ten, Arya'dan e, o iklime tanıklık eder. Şimdi yavaş yavaş son soruya doğru gelelim. Evrim e, burada mı bakıyorum? Evet Evrim, sen istersen sorunu sorabilirsin. Evrim'i mute'tan almamız lazım galiba. Evet.
Merhaba, sesim geliyor mu?
Geliyor.
Tamam. Merhaba herkese. Ee, ismim Evrim, yirmi bir yaşındayım. Marmara Üniversitesi'nde Almanca İşletme Enformatik okuyorum. İkinci sınıfım şu an. Ee, benim size girişiminizle ilgili bir sorum var. Daha doğrusu girişimci ruhunuzla ilgili bir sorum var. Ee, ben hayatım boyunca kendi işimi kurmak, e, ve bu işi yönetmek istedim. E, zaten okuduğum bölümü de bu alanda, e, seçtim. İleride kendi işimi kurabilecek seviyede teknoloji bilmeye çalışıyorum, çabalıyorum şu anda da. E, ama girişimimi kurmak, kendi şirketimi kurmak için öncelikle bir özel sektör deneyimi edinmeli miyim? Yoksa, e, tamamen risk alıp, e, iyi bir fikrim, ekibim, e, finansörüm varsa direkt bir adım atmalı mıyım? Bu riski, e, almalı mıyım sizce?
<clears throat> Evrim, bence burada böyle şeyler, silolar halinde düşünmemek lazım. Yani bu bir veya sıfır değil. Yani girişimci versus kurumsal. Hayır. Şöyle olmalı. Sana e, kendine alan açma fırsatı verecek, seni büyütecek, seni serbest bırakıp ama e, rehberlik edecek herhangi bir iş fırsatı bence doğru fırsat. Yani o yüzden bakarken ay kurumsala mı geçeyim şey, hayır, çok geniş. Beni ne bana özgürlük verir, olmak istediğim şeyleri deneme fırsatı verir, kendi limitlerimi bana zorlama e, şeyi, challenge'ları verir, düzgün insanlarla, bana bir şey öğretebilecek insanlarla hem işin içinde hem dışında yaptığın işin o yüzden önemi var. Ee, nasıl tanışabilirim? Sen bunları yaz önce önüne. Sonra bunu sana neler verir? Ben mesela girişimciliği seçmemin nedenlerinden bir tanesi şeydi. Oturdum, ben neyi seviyorum? Ben insanları seviyorum, birleştirmeyi seviyorum, lisan konuşmayı seviyorum, seyahat etmeyi seviyorum, para kazanmayı seviyorum. Yazdım hepsini. Ee, ilk durakta bulamıyorsun ama senin en azından bir şeyin, yetenek setin oluyor. Ve farklı duraklardan inip bindikçe seni oraya doğru götürüyor.
O yüzden e, bu şey de olabilir. Gidip işte bir, bir ailenin yanında işte bir yıl kalmak, A F S ile gitmek, AIESEC stajı, hepsi hepsi e, şeyde. Önemli olan sen neden hoşlanıyorsun, hayatını nasıl yönlendirmek istiyorsun? Çok önemli bir şey benim için özgürlük. Özgürlüğümü hiçbir şekilde kimsenin eline vermeyeceğim. Girişimci olmak o yüzden de benim için. Yani şu para, başkalarının parasından kurtulmam lazım diyordum. Ben fonda çalıştım çünkü New York'ta ve bir sürü insanın parasını yönettim. Hepsi e, fonculuk çok güzel. Yani şimdi de yapıyoruz bir nebze ama çoğunda mesela ben başkalarından çok para almayacağım. Yani hep kendi paramın e, şeyle yapacağım. Küçük olsun ama ben yapayım. Bunlar hep tercih oluyor. E, sen de kendi tercihlerini yaparsan e, çok iyi olur. Bazen ama illa bu iş olmaz. Bir insan olur. Ya bu insan beni uçurur, önüne gider. Peş, takıl peşine. E, yani kafanızı böyle silolar halinde şey yapmayın. Daha geniş, hayalinizi geniş tutun. Zaten e, onu, o fikri gördüğünüz zaman anlayacaksınız. Bu arada ben de buradan bir reklam yapayım Asude. Bakın ben de bir fırsat tanıyayım size gelmişken. Ben Arya'yı, küçük kızım dokuz yaşındaki Arya'yı homeschool ediyorum Amerika'daki bir public school'da. Yeni şeyler deniyorum dedim ya çocuklarımın üzerinde. Online okuyoruz ve dünyayı dolaşıyoruz. Bizimle birlikte bu yolculuğa katılacak genç, profesyonel, benim o size anlattığım gülen inek öğrenci gibi birini istiyorum. İngilizcesi iyi olan. Bizimle gezecek. Böyle bir yıl falan almak isteyen içinizde varsa tam doğru yerde değil mi Asude?
Harika bir çağrı.
Yaptım.
Harika bir çağrı. Evrim <laughs> heyecanlandı.
Böyle bir şirket böyle yapılır. <laughs>
Harika bir çağrı. Ee, sadece bu salondakileri değil, bence tüm dinleyen artık hani iki bin kişi e, var zannediyorum şu anda.
Aynen.
O yüzden e, nasıl ulaşacaklar peki size? Diyelim ilgilendim ben bu rolle.
Aa, o işte o size kalıyor.
<laughs> O da güzel.
Bakalım yeterince. Yani LinkedIn, Instagram, e, e-mailim serter nokta ahu gmail. E, nasıl istiyorsanız. Why are you good for this job diye, yani neden bu iş için iyisinizle başlayan şeyle ulaşabilirsiniz. Sizin zamanınız da benim zamanım da kısıtlı.
Süper. Ee, şimdi şeyi düşündüm. Artık yavaş yavaş seansımızın sonuna geliyoruz. Ya ben programda da böyle olmuştu. Böyle bir saat daha devam etse bir saat daha çok keyifli sohbet edeceğimizi hissediyorum her seferinde. Önce bir şeyi sorayım. Ee, ben mesela kendim için de soruyorum bunu. Sizi nereden takip edebilirim? YouTube'dan mı, Instagram'dan mı? Hani özgün fikirleriniz var ve beslenmek istiyorum sizden. Sizi nereden takip edebilirim?
Ya aslında mesela bu da benim eksiklerimden biri olduğunu düşünüyorum. Bu takip ve şeyi daha iyi yapmam gerektiğini düşünüyorum ama ben o kadar çok hala yapan taraftayım ki hani anlatan tarafa tam geçemedim. Ee, Ne yapıyorum? LinkedIn, Instagram'ı kullanmaya çalışıyorum. İşte böyle podcast falan gibi şeylere çıkıyorum. İşte Y G A'yı mesela mutlaka. Benim de bir iki tane kendime belirlediğim. Çünkü zaman çok kısıtlı ve her yerde de olamıyoruz. Televizyon programları oluyor. Genelde LinkedIn'den şey yapmaya çalışıyorum. Onları yayınlamaya çalışıyorum. Ama zaten benimle hani temasta kalmak isteyen herkes o an yazamasam bile bir şekilde hep yazıp interaksiyonda oluyorum. Böyle.
Bu da belki bizim size challenge'ımız olsun Ahu Hanım. Bence yani blog olabilir, farklı bir şey olabilir ama hani ben kendi adıma en başta bu salondaki bence herkes de benzer düşünüyor. Ee, sizden beslenmek, okumak, dinlemek isterim. Ee, keşke böyle bir e, sürekli bizi beslediğiniz bir kanal olsa diye düşündüm şu anda.
Hem yapıp hem anlatmayı ve yazmayı mesela bu da benim geliştirmek istediğim bir şey. Çünkü orada da güzel şeyi anlatmak istiyorum. Böyle anlatabildiğim gibi yazabilmek. Şimdi Arya dördüncü sınıfta onunla English Language Writing diye bir ders alıyoruz. Gerçekten yani dördüncü sınıfa dönmenin insana verdiği şeyi anlatamam size. Yani yazmayı öğreneyim, yazacağım. <laughs>
Süper, bekliyoruz o günleri. Ee, şimdi şeyi düşünüyorum. Ee, ben Ahu Serter'i nasıl tanımlardım diye. Ve şöyle üç tane Ö e, harfiyle başlayan kelime bende canlanıyor. Bir tanesi özgün fikirleri olan, özgür ruhlu, özgüvenli bir anne, girişimci ve rol model diye tanımladım. Özgür, özgün, özgüvenli. Sanki sizi tanımlayan gerçekten üç tane e, kelime. E, ve hani çok şanslıyız bence bugün sizi dinlediğimiz için. Umarım daha uzun vakitler dinleme şansımız olur. Çünkü sadece kadınlara değil herkese çok önemli bir rol modelsiniz. Ben öyle görüyorum sizi. E, o yüzden e, daha çok gence ulaştırabilirsek Y G A'nın rolü de burada. Doğru e, kişilerle doğru mentorları, rol modelleri buluşturması. Bugün e, cümleniz sonra da vaktimizin sonuna geldik.
Ben çok teşekkür ederim. E, merakla e, Y G A'dan çıkacak yeni başarıları, yeni girişimleri, yeni gençleri bekliyorum.
Onlar da zaten yolu Arya'dan geçiyor biliyorsunuz. <laughs>
Arya, Fark Labs, nereden geçtiğinin hiç önemi yok. Yeter ki birbirimizi bulalım. Çok teşekkürler çocuklar.
Süper. Çok çok sağ olun Ahu Hanım. Görüşmek üzere herkese. Hoşça kalın.
Bye bye.
Görüşürüz. Bay bay.